Biraz gece, biraz şarkı, sonunda şiir olacaktı. Sana gelecektim, gelmemeliydim. Gelse miydim, bilemedim. Öyle vazgeçilmez idi ki gözlerin, davetiyemdi, dayanılmazdı. Geldim. Çelik bakışlı kız, ben gece karanlığı, sen Sirius, en parlak yıldız. Yaksam ne olur ki geceleri, ışığına yetişebilir mi ki ateşin alevi? Ne kurşun öldürür, ne ok bizi. İhanet, ihanet paramparça eder iliklerimizi. Öyle bir yaşamak ki sunulan bize, değil asıl, kopya, nüsha gibi. Ne vakit aşk sardı tüm benliğimizi, işte o dem biz olduk, var olduk. Aldık ayaklarımız altına tüm sahtelikleri, tüm sahtelikleri.